Minenin rengi yok gibi düşünebilirsiniz ama minenin rengi vardır. Minenin rengi buz beyazıdır. Bildiğin buz gibidir. Buzu elinize aldığınız zaman ne hissedersiniz? Soğukluk haricinde ne hissedersiniz? Ne görürsünüz daha doğrusu? Baktığınız zaman böyle hafif mavimsi bir görüntü elde edersiniz ve arkadaki görselin size yansıdığını görürsünüz. Bu translusensidir. Bunun bilimsel ismi opalesens'tir. Böyle de bir marka vardır hatta. Opalesans taşından gelen bir özelliktir. Opalesens diye tanınır. Şimdi burada minenin rengi ve renk konusu tabii ki klinikte bir kompozit restorasyon yapıyorken veya herhangi bir klinik vaka içerisinde renk seçimiyle ilgili bir takım sorular geldiğinde mineyi pas geçmemek lazım. Ama bir yandan da çok önemsememek lazım. Bunun çok çok yaşın bunun dengesini kurmak lazım. Şimdi normalde buz beyazı renginde hocam bir minenin anteriordaki kalınlığını düşünürseniz minenin en kalın olduğu yer biliyorsunuz ki insizal bölgedir. En az olduğu yerde kole bölgesi, yani servikal bölge. Minenin ince olduğu yerde tabii ki alttaki rengi çok fazla geçireceği için ne olması gerekiyor hocam? Daha koyu olması gerekir. Ama minenin insizal bölgede dentinle desteklenmediği bölgede doğal olarak daha farklı bir görsele sahip olacaktır. Buna halo etkisi de denir. Ya da grimsi falan mavimsi renk görüyoruz denir. Sebebi budur. Mine translusenstir, rengi vardır. Alttaki dokunun rengini aksettirir. Alttaki doku yoksa o zaman mine renkte etkilidir. Ama altta bir doku varsa renkte etkili olması için kalınlığı önemlidir. Ve minenin translusent özelliğinin bozulması bizim için rengin sapmasına da önemli etkiye sahiptir. Bunun sebebi nedir? Hocam bunun sebebi şudur. Beyaz bir ışığı siz dişin üzerine verdiğiniz zaman bunun içerisindeki mavi renge sahip olan ışık demeti daha küçük dalga boyuna sahiptir. Dişe çarpar ve yansır. Sarı ve kırmızı renge sahip olan renkler daha fazla bir dalga boyuna sahiptir. Mineyi geçer, dentine çarpar, dentinden geri yansır. İşte o zaman mine alttaki rengi aksettirirken onun için turuncumsu renklere sahiptir dişimizin rengi. Sebep bu renk geçişlerinden kaynaklanır. Anlaştık mı? Onun için böyle buz mavisi rengi bir rengi vardır. Yine söylüyorum, bunun bir ismi vardır. Opalescence diye geçer. Hatta böyle bir beyazlatma markası vardır. Opalescence bunun bilimsel ismidir. Opalescence taşı diye bir taş var. Ee, bu taşlarla falan meraklı olan arkadaşlar bilir. O üstü mavi, altı sarı gözüken bir taştır. Oradan geliyor bunun da ismi. Tamam.